Selamlar, Gamze ben. Aşçı Değilim Ben serisinden yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben mutfaktan hiç anlamam. Bu serinin amacı ben yapabiliyorsam siz hayli hayli yapabilirsiniz demektir. Başlıyoruz. Bugün keşkül yapacağız. Malzemelerimiz bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir su bardağı badem tozu. Bu kadar kaldı geriye. Belki onu da atarım ben içine, bilmiyorum şu an için. Bir yumurtanın sarısı, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı nişasta, buğday nişastası kullanıyorum, belirtilmemişti. Ve üç yemek kaşığı kadar falan da su koyacağız buradan. Haydi bakalım başlıyoruz. Şu an ocağımın altı açık değil. Sütü tencereye boşaltıyorum. Ama siz benim gibi böyle döke saça yapmayın. Kimsenin süt banyosuna ihtiyacı yok. Şekeri ekliyorum. Badem tozunu ekliyorum. Dayanamayıp gerisini de ekliyorum. Vanilini ekliyorum. Yumurta sarısını ekliyorum. Bunu soğukken yapmamızın sebebi bu yumurta sarısının pişmesini engellemek zaten. Bu malzemeleri ekledikten sonra iyice birbirine karışıncaya kadar karıştırıyorum. Tamamen karıştıktan sonra ocağımın altını yakıyorum. Orta ateşte hepsini karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Normalde ben en ufak ocakta yüksek ateşte yapıyordum bunu. Sonra baktım biraz olmuyor. Birazdan orta ocağa koyacağım onu ve orta ateşte pişireceğim. Sürekli karıştırıyoruz bu süreç içerisinde çünkü dibini tutturmamamız gerekiyor. sekiz on dakika kadar sürekli karıştırarak burada ısıtacağız. Isınırken birazcık kıvamlandıktan sonra iki yemek kaşığı nişastamızın içine üç yemek kaşığı kadar falan su ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bunu bu şekilde yapıyor olmamızın sebebi nişastayı direkt içine koyarsak şu an pütür pütür olacak. O pütürlüğü olmasın diye birazcık sulandırarak koyuyoruz. O yüzden ben ilk yaptığımda birazcık suyu az koymuşum, macun gibi oldu. Sonra tekrardan sulandırdım falan. Yani böyle çok fazla anladığım kadarıyla buradaki kıvama çok bakmamıza gerek yok. Çok sulu olmasın, çok da katı olmasın. Hafif böyle bir sulandırıp içine yolluyoruz. Bunu ekledikten sonra bir sekiz on dakika kadar yine karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyoruz. O birazcık daha kıvamlanacak. O süreç içerisinde çok sıcak gelecek bize. Bunalacağız. Çünkü sürekli ocak başındayız. Sürekli karıştırıyoruz. Ah diyeceğiz, uğraşmasa mıydık? Aslında çok basit bir tarif. Bu arada neden keşkül? Yani o kadar daha heyecanlı tarifler yaptıktan sonra keşkül ne Gamze diyorsanız, ben keşküle bayılırım. Yemeyeli aylar oldu. Dışarıdan yemek yemiyorum uzun zamandan beri. O sebepten dolayı, çok özlediğimden dolayı ben yapmak istedim.
on dakika oldu ama kıvamında bir koyulaşma göremedim ben. Nişastamı eklesem diye düşünüyordum ki şu tahta kaşık testini yapayım dedim. Tahta bir kaşığı içine sokuyoruz. Parmağımızı böyle ortasından geçiriyoruz. Eğer ki muhallebi olduğu gibi kalıyorsa olmuş demektir. Açıkçası ben birbirine karışmasını bekliyordum ama gayet de yerinde durdu. O yüzden ocaktan alma kararı aldım. Sonra da kaseleri ayırırken videoya çekmeyi unuttum. <laughs> Neyse, hepsini kaselere boşalttım. Nedense gözüme fazla sıvı gözüküyor ama bilmiyorum. Açıkçası bu tarifi tutturamamışım gibi hissediyorum ve bu kadar basit bir tarifi tutturamadığım için de canım sıkkın ama en son yediğim zaman karara varacağım. Evet, üstünü dövülmüş Antep fıstığı ile süsledikten sonra soğumaya bırakıyoruz. Selam. Keşküllerin soğumasını bekledim. Akşam yemeğimi yedim. Şimdi odama geldim. Akşam yemeği sonrası tatlı keyfisi <laughs> yaşamak için keşkülümü aldım. Fakat bazı sıkıntılarım var gibi hissediyorum. Öncelikle tamam, bu güzel bir şey. Fili fili yapmalı keşkül, oynamalı. Fakat şimdi mesela, ay bunu gösterebilir miyim acaba? Mesela benimki, çünkü böyle yaparsam dökülecek gibi ama böyle bu şeyler var gibi. Görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle pütür pütür. Sanki bu badem tozları bu kadar ağza gelecek şekilde iri iri olmamalıydı. Bilmiyorum. Şimdi tadımını yapacağım. Ya biraz önce annem geldi. Anneme gösterdim. Annem böyle olur, böyle olur falan dedi. Biraz rahatladım gibi ama yine de gerginim açıkçası. Bakalım. Çok heyecanlıyım. <laughs> Hmm. Çok güzel kıpırdamıyor. Ay. Hı. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmuş. Çok ama bir dakika. Bir dakika. Birazcık daha yiyip tam bir yorum yapmak istiyorum. Mm-mm. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş, anlıyor musunuz? Sadece ben sürekli doğal olarak keşkülü dışarıdan yiyorum. Dışarıdan yediğim keşkülün içinde hiç bu badem tozunu almazdım. Ama bunda o tozlar geliyor. Bilmiyorum. Belki bir dahaki sefere dikkat edip daha böyle az ba- Daha öğütülmüş bir badem tozu almalıydım belki de o lezzeti yakalamak için ama bu kötü değil kesinlikle. Sadece alışık olduğumdan farklı ama olmuş, çok güzel. Ay çok mutluyum. O kadar korktum ki olmayacak diye. Şu an çok mutluyum gerçekten. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın lütfen. O çok önemli biliyorsunuz ki. Ayrıca lütfen insanlarla paylaşmaktan da korkmayın, çekinmeyin. Çünkü sevgi paylaşılarak büyür. Onun dışında bu kanalda başka neler var görmek istiyorsanız abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Abone ol butonuna tıkladıktan sonra hemen yanındaki zile de tıklarsanız her video yaptığım zaman, elimde kaşıkla konuşuyorum. Her video yaptığım zaman direkt haberiniz olur. Videoyu ilk paylaştığım anda yapılan yorumlara daha çabuk ulaşıyorum tabii ki doğal olarak. Siz bu tarifi deneyecek misiniz? Tarif hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen lütfen yorumlarda belirtin. Onun dışında biliyorsunuz ki ben benim videolarıma yorum yapan kişileri paylaşıyorum. Pera'daki Hayalet videomu izlediğin için ve hoşuna gittiği için, beğendiğin için çok teşekkür ediyorum gerçekten sana da. Bir sonraki videomda görmek istediğiniz bir şey, tarif olabilir ya da benim genel kanalımla alakalı olarak görmek istediğiniz bir şey var mı? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Konuşamadım. Ben şimdi sallandırdım masayı. Ben şimdi bu keşkülü yemeye gitmeliyim. Tüm gün bunun için bekledim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize kocaman öpücükler. Bay bay.